Çiçek açan hayatın dilidir diyor şiir için Zülfü Livaneli. Şimdi benim kavgamı sevgili Nuran Kılıçkaya'dan dinleyeceksiniz. Bana ait olan Lîya şiirini seslendirmesi için onu davet ediyorum.
Şiir, Jana Med İnanç. Kendisi şiir olan kadın. Benim coğrafyam kederli bir geçmiş. Yaz bunu bir yere Lîya. Sen yüzünde açılan şiirlere ev sahipliği yap. Ben kolu kırılmış ağaç misali kuşlardan medet umacağım. Yarına yeni bir besteyle günaydın diyeceğim. Uyanmak istemesem de. Günaydın yarım kalan hikayem. Günaydın kuşları öldürülmüş şehirler ve babasız köy çocukları. Sen ıhlamurlara şairlerin ölmediğini anlat. Anlat hiç durmadan. Ölümü as ay ışığına, gidenlerin sureti vursun geceye. Anlat kafası bozuk yarınların artık dönmeyeceğini ve şairlerin sonsuzluk içinde susuz kalmadığını. Suyun şifasını da anlat. Sesini, şarkısını. Saklamaya çalıştığımız ne varsa gecenin hüznüyle bir bir dökülsün aynalara. Belki yağmurlu bir bahar vurur bizi umudumuzdan. Heybesinde yara taşımaktan vazgeçer berivanlar. Ölüm vaktini düşünmekten alıkoyarız müzisyenleri. Bir çaput bağlarız soylu çınar ağacı.